İşte bu.
Ya bu ne ya? Allah'ını seversen. Ya böyle olmaz ya. Daha iyi mıstır mıstır çıkıyor, şimdi ne çıktı ya? Yani hayır ya.
Bir de kırmızı balık burada. Kıvrıla kıvrıla geliyor.
Aa, Tıracan.
Şuradan bir hüptürük çek spagetti gibi.
Ya yok.
Evet, bir de çekti şimdi.
Koparmam ki.
Aldı. <laughs> Dur, aldı.
Ya çıktı çıktı. Elim ayağım titriyor ya, çıktı. Çıktı.
Zaten.
<laughs>
Bir tane.
Tamam, kabul ediyoruz. <laughs> Tamam.
O zaman ben
Murat ver çocuğun parasını.
Yapacak bir şey yok, gitti.
Ver çocuğun parasını.
Kapım abi olmaz abi.
Murat çocuğun parasını ver.
Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün harika bir oyunla karşınızdayız ve Egemen yine bizlerle.
Söylüyorum anne, yala, üstü, hiçbir şey.
Hop. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz ısır, yala, hiçbir şey yapma oyunu. Yalnız efsane yiyecekler gelecek. Hazır mısınız?
Hadi koyalım.
Hazırız.
Hadi şimdi bunları zarflara koyun. Önce yiyecek gelecek, sonra zarfları seçeceksiniz.
Evet.
Arkadaşlar ben küçük olduğum için zarflardan ilk ben alacağım.
Ödül ne, ceza ne, onu da konuşalım. Dur. Ödül ne, ceza ne, onu konuşalım. Bir dakika bekle.
Evet arkadaşlar, ödül ve ceza mükemmel.
Evet, kapat şöyle.
Bakın şimdi.
Ha şöyle koy.
Ödül geliyor. Evet arkadaşlar, en çok puanı alan yarışmacımız 200 euro kazanacak.
Ödül ne? Bakayım bir tane gerçek mi bu?
Tabii ki de gerçek.
Bu oyunu ben kazanırım kesin ben ya. 200 lirayı ben kapmam lazım.
200 euro ne kadar para ediyor? Hadi bilin bakayım.
7000 lira.
7.000 lira.
700 bin lira.
6,5.
700 bin lira mı?
6,5.
7.000 lira.
7000 lira para var burada arkadaşlar. Tamam mı? Ceza olarak ceza ne olsun?
Cezası?
Anne onu bir daha göstersene bana.
Elif Sinem bundan ne oyuncak alır kim bilir.
Ceza ne biliyor musun arkadaş?
Bundan şimdi var ya iki tane miksiz kazan ediyor. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ceza olarak da yarın AVM'ye gideceğiz.
Kaybedene.
AVM'ye gideceğiz.
Tamam.
Hayır.
Tüm gün boyunca biz ne istersek onu yapacak. 3 kişi ne isterse onu yapacak.
Tamam. Kışkırtma. Ha, kışkırtma istediğinizi yaptırabilir.
Hayır, kaçma Elif boşuna.
Elif buraya gel. Elif.
Elif şimdiden kendini kaybetmeye hazırlamış.
Elif. Elif.
Geç anneciğim, hadi çık oradan. Geç bakalım, hadi zarfları seçiyoruz.
Ama kışkırtma olsun bence, var böyle ciddi
İlk ben.
Kışkırtma değil.
kışkırtma.
Zehra olmaz. Ablanı karıştır. Ablanın ağzını kapat.
Karıştır.
Ağzını kapat. Lütfen.
Karıştırdım ben hepsini.
Ağzını kapat hepsini. Önce ağzını kapat.
Karıştırmadın.
Tamam. Niye çok heyecanlısın?
Önce şey gelsin. Parayı ben kazanacağım.
Önce şey gelsin.
Evet, geliyor.
Ceza gelsin.
Evet.
Geliyor. Geliyor. Acaba ne gelsin arkadaşlar?
Ya bir kötüden başla bari.
Yiyecekler bunlar. Kötüden
Kötüden
Kötüden başla
mi?
başla
ya.
İyiden,
ya.
Kötüden.
iyiden, iyiden.
İyiden başlayalım değil mi? İyiden başlıyoruz.
Kötüden başla ya. Kötüden.
Şuradan.
Şundan başlayalım.
Böyle iyiden başlayın da sonlara doğru kötü gelsin.
Evet.
Aba.
Burada hünnap ve altın çilek var.
Oldu.
Tamam mı?
Ben sevmem ki.
Tamam.
Sevmezsin artık, sana da hiçbir şey gelirse kurtardın.
Evet.
Şimdi zarfları seçiyoruz.
Zamana kaldı.
Bakın zarfları buraya da peçete koydum. Belki tükürmek isteyen olur
Ya var ya.
Isır geldi.
diye. Yala,
Yalan geldi.
Hiçbir şey yapma sonunda.
ısır, hiçbir şey yapma. Şanslısın Egemen. Hadi bakalım.
Yalan geldi, yalan.
Bücür gel.
Olmaz.
Ya ben de yiyeyim mi? Yalan ya. Yesem olur mu?
Olur, daha artı puan işte, ne güzel.
Böyle ısırmak var sadece.
Tamam.
Isırıp yiyeceksin, çiğneyeceksin onu.
Bence.
Anne ben bunu sevmiyorum.
Hayır yiyeceksin. Yapacağım yok.
Isır.
Çiğneyeceksin. Hayır çiğneyeceksin.
Isır demek bir tane ısırık al demek. Tamam aldı.
Ha.
Aldı tamam. Hepiniz bir puan.
Video çıkmasın masaya, dikkat et de.
Eşitsiniz, puan saymıyorum o zaman.
Elimi yıkayabilir miyim? Yapış oldu.
Yapış yapış mı? Tatlı mı ki bu böyle? Aa şuna bak.
Zarfları ben tekrar bunları bir karıştıralım.
Şimdi zarfların içine tekrar koyalım.
Rastgele koyacağız.
Arkadaşlar şimdi bakalım hangi tabağı seçeceğim.
Her yerini yırtmış bu eli.
Kime ne gelecek? Hadi Elif gel bakalım anneciğim. Zarfları ben bir karıştırıp geliyorum.
Al sen.
Zarfları karıştırdım.
Herkese
Hazır. Seçmek yok, bekleyin.
Bekle.
1, 1, 1.
Şu an yok, 10, 10, 10.
Evet.
Onar puandan hesaplıyoruz.
Tamam. Tamam hadi. Ne gelecek?
Ve tabak... Elif hayır, seçmek yok.
Evet ne gelecek? Dur bekle.
Önce ne gelecek onu belirleyelim.
Evet.
Gelsin mi? Hadi geliyor.
Gelsin.
Hadi bakalım. Gelsin.
Ama.
Bak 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 bak.
Hayır.
Ya gelmesin o ya.
Bak.
Hayır.
O gelmesin.
Bağırsakları dışında bir hamsi.
Hayır.
Hayır ya.
Bir de kırmızı balık burada. Kıvrıla kıvrıla geliyor.
Aa.
Herhangi bir <laughs> seçenek de var bakın.
Elif. Hadi.
Şimdi zarfları seçin. Seç bakalım zarfı.
Ya ne olur ya.
Şu an ısır gelen yandı yandı.
Ya.
İşte bu.
Ya ne olur.
<laughs> Egemen çok şanslı.
Sana ne geldi?
Yemiyorum.
<laughs>
Yemiyorum.
Ya lan, tamam
Yo yiyeceğim.
Şimdi herkes açıp gösterecek.
yapacak bir şey yok.
Isır Elif Sinem'e geldi.
Yemiyorum. Yememek var, yemiyorum.
Tamam eksi puan alıyorsun o zaman ya sen.
Hepsi puan alayım, yemeyeyim.
Evet tamam ben yalayacağım, yapacak bir şey yok.
Tamam, puan almıyor. Şimdi 10 puan, 20 puan.
Yalansın, bir şey olmaz ya.
Yalarsın.
Yalayacaksın hadi.
<laughs> Gerçekten mi yalayacağım ya?
<laughs> Burnunu kapat.
Evet. Hadi. Göremiyorum. İğrenç. Daha beterleri var bence, hazır ol. <laughs>
Anne yemeyeceğim. Videolarda şöyle yapıyorlar. Öyle yapıyorlar. Isıtıyorlar sadece.
Tamam, onu da kabul ederim. <laughs> Evet ama şu bağırsaklarını yalayacaktın ya şurayı.
Ya içerim bulandı vallahi. Ya git ya.
Gelsin mi yeni oyun?
Gelsin şunları bir.
Ya böyle ısırmamak diye bir şey olmasın, mecbur ya.
Hadi bakalım, karış zarfların içine koyun kağıtları.
Dur tekrar getir karıştıralım ya. Şöyle.
Koy bakalım, ben karıştıracağım. Ver şöyle arkada karıştıracağım.
Evet.
İyi ki yemedim.
Egemen ikidir şanslı ha. İkidir şey çıkıyor. Hiçbir şey yeme çıkıyor.
Vallahi ya. Nasıl çıkıyor Egemen sana ya? Annen karıştırsın.
Hadi ver, karıştırıp geliyorum.
Evet.
Arkadaşlar zarflar hazır ama önce yiyeceğimiz gelsin.
Aa, limon.
Ta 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 ta.
İyi tamam limondan bir şey olmaz ya.
Bundan sonra herkes ısıracak falan yani, mecbur yapmak zorunda.
Evet, mecburi yapalım ya bu işi. Öyle elip ben ısırmam yok yani mecbur. Ben nasıl yaladım?
Ama yapmazsa puan almayacak, böyle bir şey
Ama
Tamam şimdi kaç kaşık?
var.
20, 20, 10.
ceza ne?
Şimdi Elif limona sevindi ya, kesin hiçbir şey yapma çıkacak. Hadi bakalım.
Oh.
Hadi görelim. <laughs>
Oh.
Ya öyle olmaz ki ama yani ya.
Size ne çıktı gösterin bakayım. Isır çıktı.
Ya.
Ya limon limon. Hadi kalamar çıksaydı.
Ya ama her zaman bana çıkıyor. Burada bir hile mi var ya?
Baba baba.
Hile yok vallahi karıştırdım.
Aa, bak ikisini de yalıyorum.
Tamam.
Tamam ver.
Elif Sinem yaladı. Şimdi bu limonlardan ısıracaksın. Kabuğuyla birlikte ısır.
Ya çıkarma geri. Neyse ısırdın diye kabul ediyoruz. Tamam kabul ediyoruz. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar şimdi puanlama. 30 puan.
Ver hele. Sarı ver abi oğlum.
20 puan.
Ver sarı, o zarfı da ver.
Üçüncü de beleş.
Murat da 30 puan.
Beleş geçti.
30 30 20 Elif Sinem geride gidiyor. Hadi bakalım kağıtları zarflara yerleştiriyoruz. Karıştırıp geliyoruz.
Oh beleş.
Karıştırdık. Şimdi tabak geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet kapatın gözleri.
Evet.
Sürpriz olsun.
İnşallah iyi bir şey gelir ya.
Kapatın gözleri. Arkadaşlar bakın ne geliyor.
Hayır.
Iy, suyu çıkmış.
Hayır.
Ta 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 tam.
Ana bu ne? Böcek. Ben bunu hayatta yemem ya.
Kalamar.
Bu ne böyle?
Bu kalamar kalamar.
Aa.
Ahtapota benziyor. Bakar mısın? Mürekkep balığı gibi.
Ay.
Bakalım arkadaşlar ısır kime
Isırmam ki ben bunu.
Ve ben çekeyim ilk.
çıkacak? Dur önce Egemen seçecek.
İlk ben çekeceğim.
Hep siz ikiniz çekiyorsunuz.
İlk.
Sona kalan Elif Egemen'e kalıyor.
Hadi.
Allah.
Çek bakalım anneciğim. Hadi bakalım.
Bismillah.
Çok heyecanlı.
Allah'ım ne olur yarabbim. Allah'ım ne olur. Abi başka bir şey çıktı ya.
Göster Egemen.
<laughs>
<laughs> Egemen gösterin ya.
Ha yok. Bana ısır çıktı ya.
Gösterin. Aç göstersene.
Yalanım yalanım neyse tamam ben ısıracağım onu. Onu ısıracağım, yapacak bir şey yok.
Hadi otur Elif Sinem. Şimdi hadi bakalım.
Ben bunu bir şey yapmam.
Hadi.
Isır.
Isır.
Yok.
Isıracaksın.
Ya yok.
Şuradan bir hüpürük çek spagetti gibi.
Evet bir de çekmişim.
Koparmam ki.
Diye ısıracaksın, yapacak bir şey yok, ısıracaksın.
Hadi ısır. Yapmıyorsan puan
Koparmam ama.
Tam koparma, normal ısır.
almayacaksın. Yapmayacaksan puan almayacaksın.
Yapmayacaksan bana al 100, 200 euro.
Isıracaksın mı?
200 euro.
Nereden ısırayım ya?
Şuradan ısır. <laughs>
Tam bir şey olmaz. Kolay.
Aa, hayır onu ısırıp koparacaksın.
Yok öyle.
Yok tamam ısırdı ya.
Nasıl yok öyle ya?
Abi canım bulandı, tamam ısıramıyorum, yalayamıyorum. Ben bunu yalamasam ne olur, puan kaybetsem.
Yalayacaksın şöyle boydan boya.
Yok ya vallahi içerim bulandı ya.
Isır gelmiş bana.
Ben balığı kazandım, bunu da yapmayayım ben.
Iy, tamam.
Tamam ben puan kaybediyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben puan kaybediyorum.
40, 30, 30.
Al şunu al.
Bakayım dişim izi çıktı burada.
Hayır ver ver ver.
Oo nasıl yaptın lan Egemen?
Yok yok. 40, 20, 30 pardon. Hadi gel.
Hayır 20 değiliz.
Sen 20 hemen olsan.
Ha hiçbir şey 30 tamam doğru 30, 30.
Ha hiçbir şey.
Evet 30, 30.
Ya ikiniz nereden kaybettik?
Egemen önde gidiyor arkadaşlar.
Tamam ben geliyorum.
Şimdi karıştıralım zarfları. Gelelim. Önce puan kaybetmeyi göze alanlar için ödülü bir daha gösteriyorum.
Bakın ama.
Bakın. 200 euro. Hayır kazanıp alman lazım Elif Sinem. Şimdilik sen çok geridesin. Evet ödülü buraya koyuyorum ki konsantre olun diye, tamam mı? Masanın üzerinde duracak.
Tamam. Şimdi Egemen mi kazanmaya çalışıyor?
Şimdi yeni bir tabağımız geliyor.
Bakayım.
Hadi gelsin.
Hazır mısınız?
Benim bu.
Yeni tabak geliyor arkadaşlar.
Hazır.
Bakın ne geliyor. Ta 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 tam.
Aa tamam iyi. Ne gelirse.
Aa bu ne bu?
Mor bir brokoli.
Sihirli. Sihirli meyve mi bu yok?
Mor brokoli. Bunu metrodan aldım.
Yok ya.
Çok değişiğime gitti.
Mor brokoli değil bu ya.
Ben yalarım.
Evet mor brokoli.
Brokoli. Aa değişikmiş bu da.
Hadi seçin bakalım zarfları.
Seçtim gayet işi güzel.
Hadi.
Bence tadı lahana gibi ısır ısır ye.
Ya olmaz abi. Vallahi olmaz. Bunda bir şey var. Ya yala çıkıyor ya ısır çıkıyor.
Ben karıştırıyorum valla.
Yala çıkıyor.
Elif Sinem ısır anneciğim.
Şuradan istiyorum.
Isır nereden istiyorsan ısır.
Ya yala çıkıyor ya ısır çıkıyor ya.
Koparacağım bunu.
Tadı çok güzel.
Bunu
Isır ısır.
Isır.
koparacağım.
Sen
Kötü bu.
Isır ya.
kopardın mı Egemen?
Ya o balık. Ya o balık. Ya o balık.
Ama aynı şey, tamam Elif Sinem kabul ediyorum. Sen de yalayacaksın. Şöyle tozunu toprağını onu yıkamamıştım güzelce.
Güzel bunun tadı da ben
Tamam.
Hatta ısırdı bile baba.
yiyeyim bari.
Bir de ben tadına baktım, güzel gibi duruyor.
Ya bildiğin salataya doğradığımız şey karnabaharın aynısı işte, brokoli. Karnabahar mı brokoli mi?
Karnabahar brokoli değil, mor bu karnabahar.
Mor karnabahar. Şuna bak.
Yanlış dedim.
Kötü ya.
Neyse hadi getir bakayım. Beğenmediniz mi? Hadi zarfları karıştırıp geliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi puan 40. Murat 40. Elif Sinem 50. Egemen önde gidiyor ve paraya en yakın olan
Hadi ne gelecek ortaya?
Hayır, 40, 40, evet.
Egemen. Önce dur zarfları karıştırdım. Bekleyin zarflarla.
Tamam dur bekle.
Bekleyin. Şimdi şahane bir şey geliyor. Hazır mısınız? Ta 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 tam.
Oo, tamam ya.
Abur cubur paketi geliyor.
Cipsi. Hadi ben de şunu alayım bari.
Çekin zarfları. Isır çıkan çok şanslı. İşte bu.
Ya bu ne ya? Allah'ını seversen. Ya böyle olmaz ya. Daha iyi ısır mısır çıkıyor, şimdi ne çıktı ya? Ya ben bunları seviyorum.
YALA yalayacağım.
Allah Allah, bir tane alayım mı?
Yiyemezsin, yiyemezsin, yiyemezsin.
Ne olur bir tane alayım ya.
<laughs> Tamam.
Ya bir tane alayım.
Ya yeme lan, yedi ya.
Bir tane alayım yedi ya.
Isır yala yala çıktı. Yalayacaktın anneciğim ya.
Tamam ya yedi ya adam, bir tane ben yiyeyim ya.
Olmaz ya.
Tamam ama olmaz ki, yalayacaktın anneciğim. Kural neyse o ağzına doldurdu resmen.
Bir tane alabilir miyim? Ne olur bana çıktı.
Tamam al al
Canım
Ya oralar
tamam.
çekti.
hepsini al, burada yalamadı, ısır, direkt yedi hepsini.
Evet hile oluyor bu değil mi Egemen?
Bana geldi ısır.
Hayır yala çıktıysa yala. Isır dediyse ısır. Sen de hiçbir şey yapma dedim. Sen de yedin ya hemen hemden.
Ya canım çekti, ne yapayım ben? Bu bana niye böyle çıkıyor? Balık da falan çıkmıyor da bunları. Sen bir hile mi yapıyorsun?
Hayır.
Hile mi yapıyorsun sen?
50, 50, 60 puanla arkadaşlar. Egemen önde gitmeye devam ediyor. Şimdi zarfların içine kağıtları yerleştirelim.
Yo Elif kazanmadı, Elif 40.
Tamam siz arkada yersiniz bunu hadi. Şimdi sıra geldi. Arkadaşlar bakın oyuna kim dahil oldu? Bücür hepsini de ısırır da yerde yalar da sadece sebzeler hariç.
<laughs>
Bir de abur cubur hariç. Bücür o balıklar senin anneciğim, biraz bekle sabret tamam mı? Hadi bakalım şimdi tabağımız gelsin mi?
Hadi. Gelsin.
Tabağımız geliyor.
Ne gelecek?
Ta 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 düştü. Tabaktaki düştü.
Neymiş ki o?
Geliyor bekle. Bu.
İyi ya kolaymış.
Isırırım.
Neyse turpmuş bu ya.
Turp geldi. Şimdi zarfları seçin bakalım.
Hadi çekiyorum.
Kime ne çıkacak? Hadi görelim. Bücür de burada balık bekliyor.
Hiçbir şey.
YALA. Ben yıldım artık, yeter ya.
Tamam.
Yıldım vallahi.
Ben bunu nasıl ısıracağım?
Sana abur cubur. Isır işte.
Sıracan nasıl sıracan yok yani.
Kütürt diye ısıracağım. Kütürt diye sağlam dişlerim varmış.
Dişin kırılır, dur dişin kırılır.
Ta küçücük ısır ya. Elma gibi oğlum. Tamam ısırdı. Hatta yedi.
Güzel mi?
Sen de yalayacaksın.
Güzel baba.
Tamam.
Abi hep bana yala çıkıyor, anlamıyorum niye böyle oldu yani.
Tamam. Şimdi Elif Sinem'e hiçbir şey yapma çıktı.
Ben bu oyun oynamayacağım ya.
Şimdi 60, 60, 70 puanla Egemen yine önde devam ediyor.
Elif geçmemiz lazım şu Egemen'i ya.
Bu güzelmiş ya.
Vallahi bilemeyeceğim. Yenilen yandı. Hadi zarflara kağıtları koyun. Devam edeceğiz. Zarflar karıştı arkadaşlar. Şimdi tabağımız geliyor.
Ne geliyor?
Tabağımız geliyor. Bakın ne geliyor.
Ne geliyor?
Şöyle karıştırak hele, dur Elif baktı çünkü.
Arkadaşlar şuna bakın. Ayakları var bir sürü.
O ne? Abo Elif!
Karides!
Bu ne?
Karides geldi.
Ne bu ya?
Şimdi Egemen de benim yerime bir daha karıştırdı. Seçin bakalım.
Karıştırıyor.
Koy ortaya şuraya.
Seç bakalım.
Aldım. Vallahi rastgele aldım.
Ya bak öyle olur mu ya?
Vallahi rastgele aldım.
Evet, benim karıştırdığıma bakmadan aldı.
<laughs>
<laughs> Dur, ne oldu?
Ya çıktı çıktı. Elim ayağım titriyor ya, çıktı. İşte bu ya. Egemen güzel karıştırmışsın ha.
Yandınız çocuklar.
Ben yemem ki bunu.
Kim bunun kafasını kopardı? Iy, turuncu bir şey çıktı içinden.
Tamam.
Bu ne?
Hadi.
Iy.
<laughs>
Ben yemem, ben yalamam.
Evet.
Yalayacağız, hadi yalama.
Tam bir tane
Elif ısır hadi.
Elif hadi.
şimdi kime ne çıktı onu gösterin bana.
Yala çıktı.
Isır.
Evet.
Sana yala çıktı. Arkadaşlar Elif Sinem'e de
Mecbur ısıracaksın yoksa sonunda olacak.
Elif ısır, ısır Elif.
ısır çıktı. Elif ısırabilir misin?
Hadi.
Isırır.
Hadi ısır.
Isırabilir misin? Öpücük kondurursan
Elif hadi.
Yok dişini değil.
kabul ederim.
Hadi öpücük, öpücük ondan sonra.
Öpecek mi?
Öpücük kondur. Bücür öptüğün gibi anneciğim.
Hadi Elif. Hadi.
Şimdi bunu da öpeceksin karides.
Hadi Elif.
Hadi.
Hadi.
Egemen, hadi Egemen sen <laughs> ya dur. Hadi sen.
Daha yok yapmıyorum.
Elif hadi. Aa öptü Elif, öptü.
Öptü, kabul ediyorum. Kabul ediyorum, öptü.
Hadi yala yala. Aha, yaladı.
Yala yala olmadı olmadı olmadı.
Yaladı yaladı yaladı.
Ne bu ne ya?
Olmadı.
Bana bir şey çıktı ya. İşte bu beklediğim zarf buydu ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Evet.
Çek çek çek.
Üçünüz de puan aldınız. Puanları söyle Murat. Senin niye için bulanıyor ya?
Ya ne bileyim böyle değişik değişik bir şeyler nereden alıyorsanız anlamıyorum ki vallahi ya.
Ya bunlarla var ya şefler ne yemekler çıkarıyor mutfaklarda biliyor musun sen? Ay midesi bulandı. Bir gün seni şeye götüreyim mi?
Var ya aman aksıktı.
Balık yemeye gittiğimizde pişmiş karides falan ye.
Yok yok ben bir şey yemem. Ben Türk normal balık. Ben bildiğimi yiyeceğim abi. Ana baba usulü.
Tamam. Hadi gelin çocuklar. Zarfları yerleştirip gelelim. Arkadaşlar bu final ve bunu kesinlikle uygulamak zorundalar. Öyle ben yapmam yok kesinlikle. Bu final. Bekleyin. Zarflar karışmış vaziyette.
Ver ben karıştırayım.
Dur hayır ben karıştıracağım.
Elleme.
Bak Egemen karıştırdı, kendine yala çıktı. Çocuğum hile yapmadı yani.
Evet ya. Ege sen hadi.
Şimdi zarfı seçmeden önce tabağımız gelsin mi?
Gelsin.
Hadi tabağımız geliyor arkadaşlar.
Geçsin.
Güzel bir şey geliyor. Kötü bir şey gelmiyor.
Ne geliyor?
Ta
Ha tamam.
Ya bu ne abacı?
ta ta tam.
Tamam çekiyorum o zaman.
Abacı nasıl yiyeceğiz bunu?
Bunu renk katsın diye koydum ama acı biberi yalayacaksınız.
Abacı. Acı.
Kıracaksınız, yalayacaksınız. Hadi açın bakalım.
Ama abacı. <laughs> Ya Allah'ın izniyle.
Hiçbir şey yapma çıktı. Elif Sinem göster anneciğim.
Ya olur mu bu böyle? Bak bir hile var burada. Acı bir bana niye ısıttırıyorsunuz ya?
Bana 5 kere çıktı en azından.
Allah Allah.
Biraz önce sevinç çığlıkları atıyordun. Ne oldu? Ah yalama öyle değil canım, öyle değil. Kıracaksın, içini yalayacaksın.
Al.
Kopar. En acı
Ya bu
<laughs>
biber.
acı ya.
Evet yalayacaksın. Yala. Ne oldu, çok mu?
Ya acı bir gidelim ya.
Yandın Murat, yandın.
Ya ben ya Elif benim yerime bu işi sen yapan o hiçbir şey bana ver ya.
Elif.
Değişik ya.
Hayır olmaz. Hayır.
Ben yalayacağım, bu da yalasın o zaman.
Murat. Murat ödül.
Ha tamam. Ya yesem ki ya. Yesem ya.
Hadi ısır. Isır, çıtır çıtır yiyeceksin hadi. Ya hemen nasıl ağzın acıdı ya? Ne kadar canınız tatlı ya. Elif Sinem. Bakalım mı bir tane nasılmış? Ya da neyse bakma anneciğim, ağzın yanar dur. Ve finale geldik arkadaşlar. Finalde ısır yala hiçbir şey yapmadan, özellikle ısıra söylüyorum. Isır çıkan kişiye söylüyorum.
Kesinlikle ısıracak. Ben yapmıyorum yok.
Ya bakıyor, bakıyor bu.
Egemen önde 90, 80, 80.
Bakıyor.
Şu an Egemen kazanıyor.
Evet.
İyice karıştıralım zarfları ve final tabağımız geliyor.
Evet. Hadi neymiş bakalım lan.
İşte bunu ısırmak zorundasın. Ay ne kadar ağır bu böyle.
Aa bu ne böyle ya?
İşte bu.
Ana dur dursana Elif bir dakika dur bir yere bakalım.
Hayır, karıştırma zarfları ver.
Çok ağır.
Dursana bakalım şöyle neymiş bu böyle.
Kocaman bir balık bak. Çupra diye geçiyor bu balık.
Ha.
Kocaman bir çupra.
Dur ağzını açsın bak.
Ana.
Ağzının içine bakar mısın? Diline bak.
Kocaman böyle. Dili bile varmış bunun. Kocaman bir balık. Ne yapacağız biz bunu mu ısıracağız?
Evet ısıracaksın. Sen de böyle kütürt diye ısırmak.
Ben yapmam vallahi, ben yapmam.
Öyle mi?
Hadi çekin zarfları. Al bakalım. Seç zarfını. Seç zarfını.
Çek, çek artık. Herkesin şansına.
Eksi.
Hadi. 1, 2, hiçbir şey yapma çıktı. Elif Sinem yine çok mutlu arkadaşlar.
Bana yargıtı. Egemen ısıracak.
Yapmayacağım ki, yapmayacağım ki.
Sana.
Kalamarı da ısırmıştı yavrum ya.
Yapmayacağım ki.
Nasıl yapmayacağız? Öyle bir şey olabilir mi valla?
Yapmayacağım. Var.
Bu oyun kuralı neydi? O zaman biz buna yarın kışkırtma yapacağız.
Kesin. Kesinlikle ısıracaksın.
Yarın kışkırtma yapacağız.
Lan baştan sona yalayacağım böyle.
Allah Allah.
Tamam gel.
Hayır kabul değil, ısıracağım.
<laughs> Yarın yapacağız.
Bildiğin dişin çıkacak oraya. Dişini böyle oturtacaksın.
Bir şöyle ortadan ısıralım. Lap diye.
Şöyle Egemen, şöyle kuyruk bölümünden mi ısırmak istersin yoksa göbüşünden mi yoksa sırtından mı?
Gözü ağzından mı?
Bak gözüyle oynuyorlar bak ya. Yoksa şöyle şuradan çene gıdısından mı ısırmak istersin?
Babam yapsın mı ilk önce boydan boya yapsın.
Hadi bakalım.
Evet babam yazdı diyeceğim.
Önce bunu yalayacak.
Ya
Boydan boya, boydan boya. Şuradan başlıyor şuraya kadar.
ne bu ya Allah Allah.
Öyle.
Hadi yala. Iy. Evet, evet.
Boydan boya, boydan.
<laughs>
Dur bakalım dilim diyor böyle bir küçük değil ha sen ben gözümü kapatıyorum.
Yo iyi, boydan boya, boydan boya.
Burnumu kapat burnumu kapat.
Bastır kafasını ya. Bastır kafasını. Saymıyorum.
Ya yapmadı ki, yapmadı, ben de saymıyorum, yapmadı.
Saymıyorum. Her şeye kaçıyorsunuz ya. Her şeye kaçıyorsunuz ya.
Ben de
Yapmadı, ben saymıyorum.
Saymıyorum. Ben de saymıyorum. Tamam mı devam mı? Kusuyor. Şu an arkada kusuyor. Tamam mı devam?
Oynamıyorum ben oynamıyorum. Ben gidiyorum yok tamam tamam diye içerim bulandı.
Tamam mı devam mı? Gel buraya, mızıkçılık yapma yine ya.
Tamam siz ısırırız, ben de buradan ısırırım.
Hayır kuyruğundan ısırma.
Yo yo var öyle.
Olmaz ya, dişin geçecek bunun etini. Isırıyorsan ısırır.
Yo buraya ısıracağım.
Arkadaşlar çok içerim bulandı ya.
Tamam sayılmıyor, eksi puan. Babanız kaybetti.
Ha.
Yarın ne istersek yapacak.
Tamam. Bak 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 bak. Bak mesela şu elim ya bak. Şöyle dedi bıraktı, sonuna bir tane dedi.
Lan mısır o zaman bu da aynı o zaman.
Boydan boya şöyle yo sen yala.
Tamam senin dişin tamam.
İkimiz aynı oluyoruz o zaman. Buyur hadi sen.
Tamam dişinin izi çıkmaz. Şöyle ısırıyormuş gibi yap bakayım ben de. Ya da ısırırsan bunu sen kazanacaksın.
Yapmam ki.
Şu an önde gidiyorsun.
Bana ne ondan? Bana ne?
İkisi
Hadi o zaman.
Yok.
beraber oluyor eğer ısırmazsa.
Tamam o zaman yarı yarıya bölüştürecek yapacak bir şey yok.
Tamam 100 euro senin, 100 euro senin.
Ama ben de beraber oluyor. Ben yaladım Elif'le beraber. Üçümüz beraber oluyoruz. Aynı oluyor.
Ama şu an hiçbir şey puanından aldı o puan. Sen 0.
Tamam. Ben yaladım ya. Yaptım ama içerim bulandı. Kustum yani ya. Öyle olur mu?
Hayır saymadı.
Arkadaşlar bana haksızlık yapıyor bu aile.
Ey.
Arkadaşlar beni destekleyin lütfen.
Egemen ısır 200 euroyu al.
Ya yapmayacağım.
Egemen ısır 200 euroyu al.
Ya almayacağım ya.
Hayır ısırmak zorundasın, oyunun kuralı bu.
Yo zorunda değil, ben beraber almıyorum.
Murat ısıracak.
Elif dur dur dur. Egemen aç ağzını.
Elif sen ısırırsan sana vereceğim parayı.
<laughs> Elif aç ağzını. Ağzını aç Elif.
Tamam ısırırım.
Tamam Elif ısırırsa berabere ya şimdi Murat. Kim ısırırsa para onun.
Elif sizde doğru.
Ama dilimizi çıkacak.
Tamam.
Isırır.
Dişinizi çıkacak hadi.
Isır anneciğim.
Hadi.
Dişimin
Sen şöyle yardım et Murat.
Evet.
Şöyle dikine tut.
Ben şuradan ısır bak. Şuraya dişinizi çıksın hadi.
Hayır orada olmaz.
Orası olmaz. Ben de
Şöyle etinden
Ya
orayı ısırayım.
ısıracak.
Metin ısır ama şu kenardan ısıracak şöyle.
Hayır öyle değil, tam ortadan ısıracak. Bana öyle diyor.
Ha tam oradan ısır.
Oradan değil şuradan ısırsın.
Göbüşünden ısır şöyle.
Yo tam şuradan ısıracak.
Oradan nasıl ısıracak? Dişi geçme şöyle. Dişi yan gelecek yan.
Yok. Geçsin
Elif.
Yan.
Ben ısırmıyorum.
Al o zaman sırtından ısır şöyle hadi.
Tamam sırtından ısır, sırtı daha iyi.
Şuradan ısır.
Şuraya orası öteki taraf.
Hadi ısır anneciğim.
Şimdi annem
Şöyle kaldır.
Isır.
Dişini değdir, para senin yoksa geme.
Hayır dişin değdirmeyecek.
Hadi ısır.
İzi çıkacak böyle,
Dur ya dur.
Sen yap o zaman, para senin.
göreceğim ben onu. Yo berabere kalırım ben.
Hadi ısır.
Berabere kalmıyor ki, o ısırırsa o kazanıyor. Şu an zaten 10 puan aldı zaten.
Hayır ama dişin izi çıkacak mecbur.
Isır gel.
gerçek
Şu an 10 puan hiçbir şey yapmadan aldı zaten.
Dişin izi çıkacak.
<laughs>
bir tane oyuncak alacağım.
Ama dişin için mecbur çıkacak.
Ekstra 10 puan alırsa o kazanıyor.
Isır.
Mecbur çıkacak.
Oyuncak alacağım.
Hadi ısır anneciğim.
Mecbur çıkacak, mecbur.
Isır anne. Isır bastır anneciğim.
Bas bas.
Isır ısır ısır.
Aa ısırdı ısırdı tamam dişin izi çıktı.
Hani çıkmadı, hani görmüyorum ben.
Çıktı.
Vallahi çıkmadı. Bas iyice kopar orayı.
Evet dişinin izi çıkmış.
Hani Allah aşkına nerede göster ya.
Bak orada dişinin izi.
Nere? Yok ki, yok ki.
Mızıkçılık yapma. 200 euro senin Elif Sinem. Kaç kaç kaç. Yakaladı. Parayı kazandı. Evet sen kaybettin. Hep önde giderken bir anda kaybettin. Bir tane ısırsan ne olurdu şu an?
Oha pulu.
Zehra! Zehra biliyor musun?
200 euro aldı kaçıyor ya. Murat.
O benim ya. Ben niye ısırdım o zaman ya?
Ben niye ısırdım onu?
O zaman ben niye?
Murat ver çocuğun parasını.
Yapacak bir şey yok gitti.
Ver çocuğun parasını.
Kaptım abi. Lokma sakla abi.
Murat çocuğun parasını ver. Murat. Ay ciddi ciddi mızıkçılık yapıyor ya.
Ya ben kazanmam lazım.
Murat sen cezalısın. Yarın ne istersek yapacaksın forumda. Al kızım paranı buraya gel. Tamam yarın onu anne kız harcayacağız. Gel anneciğim.
Vermeyeceğim babama.
Sakla anneciğim koş. Hadi götür sakla. Bücür gel, balıklar sana kaldı. Gel oğlum gel. Kanalımıza tintine basmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.